Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz E T V Türkiye'ye. Bakan Işıkhan'dan bir son dakika açıklaması var. Habertürk'te bir programa katıldı Bakan Vedat Işıkhan. Önemli açıklamalarda bulundu. Asgari ücret ne olacak? Emekli maaşları, emekli zamları ne olacak? Kademeli emeklilikle ilgili ne düşünüyor? Staj ve çıraklarla ilgili bir şey yapacaklar mı? Bir yasa çıkaracaklar mı? Bütün bunları şimdi aktaracağım sizlere Bakan Vedat Işıkhan'ın söylemleriyle, açıklamalarıyla. E T V Türkiye'ye abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi en sıcak gelişmeleri en doğru bilgilerle, canlı yayınlarla, videolarla, haberlerle bizlerden alacaksınız. E T V Türkiye'den alacaksınız. O yüzden bildirimlerinizi açmanız son derece önemli biliyorsunuz. Hafta içi her gün saat on altıda da canlı yayındayız. Sizlerle gündemi paylaşıyoruz. En azından emeklilerin, mağduriyetlerin gündemini, siyasetin gündemine taşımaya çalışıyoruz. Şimdi Bakan Vedat Işıkhan'ın yaptığı açıklamalar önemli elbette ki. Şimdi birazdan paylaşacağım dediğim gibi ama asıl Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan bir refah payı ya da bir seyyanen zam açıklaması bekleniyor. Bunu da paylaşacağız sizlerle. E, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan iki bin beş yüz lira bir seyyanen zam mı verecek, refah payı mı verecek? Aslında bugün gün içinde belli olacak, bir açıklama yapacak. Bu açıklamayı da E T V Türkiye'den takip ediyor olacaksınız arkadaşlar. Şimdi Bakan Vedat Işıkhan'ı hemen ekrana getireyim. Ee, öncelikle asgari ücretle ilgili bir açıklama yaptı. Bakan Vedat Işıkhan, asgari ücrete ara zam olur mu? Ee, bununla ilgili bir açıklamasını getireyim. Sonrasında emeklilerle ilgili ne söyledi? Kademeli emeklilik, staj ve çıraklık mağduriyetiyle ilgili neler aktardı paylaşacağım.
Bu yana reel olarak dört katına çıkmış durumda Feyzi Bey. Şimdi burada bizim derdimiz rakamlarla oynayarak vatandaşın algısını değiştirmek değil. Bizim temel amacımız paranın
Burada kastettiği e, işte programın e, biraz böyle gerideki dakikalarında Özgür Özel biliyorsunuz altın hesabı yapıyor ya asgari ücretle ilgili, işte e, iki bin ikide şu kadar çeyrek altın alıyordu, şimdi bu kadar alıyor şeklindeki yaptığı hesaplamalarla ilgili rahatsızlığını dile getirdi Bakan Işıkhan. Altın dedi sürekli değer kazanan bir şey. Böyle bir kıyaslama yapmak doğru değil, böyle bir hesaplama yapmak değil. Vatandaşın algısıyla oynuyorlar bu şekilde hesaplamalar yaparak dedi.
gerçek değerini korumak ve bunu yükseltmektir. Özetle vatandaşımızın cebine giren paranın değerini ve miktarını arttırmaktır. Biz de inşallah <clears throat> asgari ücrette siz de ifade ettiniz, enflasyonda kalıcı düşüşü sağlayarak refahımızı artırmaya gayret edeceğiz. İnşallah iki bin yirmi beş yılı enflasyonun kontrol altına alındığı bir dönem olacak. Bu konudaki ekonomik göstergeler bunu gösteriyor. Refah arttıkça da Feyzi Bey, elde ettiğimiz tüm zenginlikleri kimle paylaşacağız? Elbette ki vatandaşlarımıza, emeklerimize, milletimize paylaşacağız. Bundan kimse
Evet. E, emeklilerle ilgili e, Bakan Vedat Işıkhan yine ne yazık ki dedi, her çalışana karşı işte bu kadar emekli düşüyor ve bu ara e, zamanla daha da çok açılıyor. Bu açıklamayı yaptıktan sonra da iki bin yirmi beş yılında hedefimiz enflasyonu düşürmek ve enflasyonu düşürdükten sonra elbette ki e, kazançlarımızı emeklilerimizle paylaşacağız, işte vatandaşımızla paylaşacağız şeklinde bir açıklama yaptı emeklilerle ilgili. Ama Bakan Vedat Işıkhan'dan beklemiyorduk zaten açıkçası böyle bir refah payı e, açıklamasını ve e, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan açıklar diye bekliyorduk. Dediğim gibi önemli bir açıklama yapacak Cumhurbaşkanı. Bunu da E T V Türkiye'den paylaşacağız sizlerle. Refah payı olacak mı? Seyyanen zam gelecek mi? Cumhurbaşkanı'ndan duyacağız inşallah, umuyoruz ki. Yine Vedat Işıkhan'ın ara zamla ilgili önemli açıklamaları var. Onu da getirelim hemen.
Kimsenin şüphesi olmasın.
Evet, e, bunu ifade ederken elbette e, hazine yönetimin kaygıları ya da güttüğü ekonomik politikaların bir anlamda başarıya ulaşması noktasında bir asgari ücret belirlendi.
Pardon.
yüzde otuz oranda artış sağlandı asgari ücrette.
Evet.
E, bu artışa dair elbette çokça eleştiri dile getirildi. Benim de az bulduğumu ifade edeyim. E, ama bununla birlikte enflasyonla mücadele bağlamında önemli olduğunu ifade ettiniz. E, daha önceki yıllarda bir ara zam söz konusuydu, oldu ama sonrasında bu uygulama terk edildi.
Evet, gerçekten.
Bu sene için böyle bir uygulama yapılabilir mi? Yani şimdi böyle bir gereklilik vardı, artış belli oranda tutuldu.
Evet, doğru.
Bu arada <laughs> hemen bir araya girmek istiyorum çok kısacık arkadaşlar. Ee, moderatör arkadaşımız genel anlamda soruların hep mesela e, kademeli emeklilikle ilgili soru sorduğunda, staj ve çıraklarla ilgili sorular yönelttiğinde hep şey dedi, ya işte bunların hepsi dedi e, gündeme gelse Türkiye'nin yarısı emekli olmak istiyor değil mi falan, Türkiye'nin yarısı emekli mi olacak gibi böyle e, küçümseyici biraz böyle hani e, herkesin ne kadar talepkar olduğunu vurgulayan şekilde e, Sayın Vedat Işıkhan'a tırnak içinde söylüyorum sorular yöneltti. Yani ama Türkiye'nin yarısı e, emekli olmak istiyor şeklinde böyle bir hani, e, soru yöneltti. Sonrasında burada ilk defa şey dedi, bence de az asgari ücret dedi. İyi bir cesaret <laughs> göstermiş oldu. Büyük bir gazetecilik yapmış oldu açıkçası. Bana göre de asgari ücret diyerek. Buna takıldım ben de, o yüzden sizinle paylaşmak istedim.
Ama yeni bir ihtiyaç hasıl olursa, örneğin Haziran'da, Ağustos'ta, Temmuz'da böylesi bir değerlendirme yapılır diyor musunuz?
Tabii ki şimdi size güzel bir şekilde ifade ettiniz Feyzi Bey. Ee, bu noktada e, vatandaşlarımızın satın alma gücünü hükümet olarak biz korumak zorundayız.
Evet.
Ha, dönem ne olursa olsun, yıl ne olursa olsun. Şimdi iki bin yirmi beş yılında ben de biraz önce ifade ettim. Gerçekten enflasyonda ciddi anlamda iyileşmeler bekliyoruz. Düşüşün e, başladığını göreceğiz Allah nasip ederse. Hı hı. Çünkü uyguladığımız mali ve makroekonomik politikalar bize bunu gösteriyor, buraya doğru gidişatı gösteriyor.
Ancak olur ya, Allah korusun, Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımız da ifade etti. Bir aksilik, bir felaket, başka bir durumla karşı karşıya kalırsak Temmuz ayında da tekrar gündeme gelebilir.
Evet. Asgari ücrette ara zam olur mu sorusuna çok enteresan bir cevap verdi Bakan Vedat Işıkhan. Normal şartlarda anlıyoruz ki aslında normal koşullarda bu düşük asgari ücrete Temmuz ayında bir ara zam, ek zam, ara zam yapılmayacak. Ama işte bir afet olursa Allah korusun, işte bir felaket yaşanırsa ülkede ancak o koşullarda işte Cumhurbaşkanımız diyor böyle bir karar verebilir. Asgari ücrete ara bir zam yapılabilir. Enteresan. E, milletin felaketi, asgari ücretlinin, emeklinin felaketi kendi evinde, kendi mutfağında yaşanıyor. Sanıyorum Bakan Vedat Işıkhan'ın bunun farkına varması lazım. iki bin yirmi beş yılında enflasyonu düşürmeyi hedeflediklerini ve şu anda da bir iyileşme e, gösterdiğini söylüyor enflasyonun. Siz alım gücünüzde bir fark görüyor musunuz? Enflasyon sizce de düşüyor mu? E, bu felaket açıklamasına ne diyorsunuz? Bununla ilgili lütfen yorumlarda e, paylaşın. Çok merak ediyorum düşüncelerinizi. Emeklilerle ilgili herhangi bir açıklama yapmadı. Dediğim gibi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan bekliyoruz bu açıklamayı zaten ama e, asgari ücretle de yaptığı ara zam açıklaması hakikaten bence çok ilginçti. Allah korusun herhangi bir e, felaket e, olursa Temmuz ayında asgari ücrete bir ara zam yapılabilir dedi Bakan Vedat Işıkhan. Evet, açıklamalar böyle. Biz takip ediyor olacağız. Elbette ki sizlerle de paylaşmaya devam edeceğiz arkadaşlar. E T V Türkiye'ye abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Tekrar söylüyorum, hafta içi her gün saat on altıda Pazartesi, Çarşamba, Cuma Özgür Erdursun'la canlı yayındayız. Yine video ve haberlerle en sıcak gelişmeleri de sizlere aktarmaya devam ediyoruz.